Yaylası. Başkanım, ben buradayım. Ben buradayım. Yeşil, beyaz. Benim evim. Bütün soba benim.
İzmir'in birçok farkı var ama en önemli farklarından biri işte bu uyum iklimi herhalde. Beraber olmanın verdiği gücü paylaşıyor olmak. Görmekle bakmak arasındaki farkı ilkokulda öğretmenlerimiz bize öğretmişlerdi. Görmekle bakmak arasındaki farkı en iyi ortaya koyabilen bir sanat dalı fotoğraf. Cenap Bey bunu hep yapıyor. Onun bu farklı bakış açısını sanatla birleştirmiş olması tabii ki hayranlığımızı ve takdirimizi de arttırıyor.
Bu siyasi çalışmaların yanında da çok güzel bir yeteneği var gerçekten. Bu sanat çizgisindeki yaptığı çalışmalar önemli.
İzmir deyince insanların aklına hep güneş, deniz, kum geliyor. İzmir'in içerisinde zaman zaman düşen karın ötesinde İzmir'in yaylalarında, dağ köylerinde hep kar var. Peki onu söyledim, bunu da söyleyelim başkanım.
Sayın Başkanım, evet. Sayın Başkanım, çekiyoruz.